Araç Honda Civic. Aracın sahibini tanıyorsunuz arkadaşlar. DJ Alper Eğri. Kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk kanki.
Nasılsın?
Sağ ol, sen nasılsın?
İyi, şükür kavuşturana.
Evet, geldik sonunda. İnşallah bakalım çözümleri bulacağız.
Alper kardeşimiz de Bursa'da.
Aynen.
Sorun nedir tam olarak?
Sorun araç bayırlara çıktığımızda bayırda hararet yükselmesi yapıyor. Düzleştiğinde hararet normale dönüyor. Ama uzun yolun sonunda hararet tavana vuruyor.
Yine tavana vuruyor.
Tabii.
Su eksiltmesi var mı?
Su eksiltme biraz var.
Su eksiltme biraz var.
Aynen.
Aşağı alalım.
Tamam.
Alttan bir şey yok.
Şimdi Ercan Usta bir kontrol edecek.
Aşağı alalım.
Alt takımını da kontrol edelim dedi gelmişken. Var mı?
Gelmişken tamam o zaman hemen bir levye getirin. Zaten rot milleri yeni değişmiş. Sağlam.
Ön takımla ilgili bir şikayetin var mı?
Şu an yok.
Tamam.
Tabii kontrol edelim ya.
Yok, ön takımda hiçbir şey yok. Arka buş bunlar değişmiş. Arka salıncaklar. Bunlar yeni. Yeni de belki bakalım civataları falan sıkmazlar, unuturlar.
Evet, çok denk geliyor.
Unutuluyor.
Yeni yapılan ön takımda bile cıvatalar gevşek oluyor, unutulabiliyor.
Evet. Arka tarafta işlem yaptırmışsın. Arka takozları değiştirmişsin. Buralar değişmiş. Salıncaklar değişmiş. Amortisörler değişmiş. Ömrü az. Gider şu an.
Aynen. Şu an gider dedi.
Tamam.
Ön takımsal bir problem yok.
Sanırım ya Grand keçisinden ya kartelden.
Grand keçisi abi ya.
Krank keçisi mi?
Grand keçisi.
Şanzıman inecek.
Aynen, onun şanzıman inecek biliyorum.
Tamam. Şimdi aracı aşağı indirelim.
Su kaçağımız şu anda kapaktan olduğu tespit edildi. Kaçağı görüyorsunuz.
Kapaktan iniyor ya. Kapaktan iniyor ama bir termostat değişir bak. Termostat değişir. Hala şey yapılıyorsa, su kaçırıyorsa büyük bir ihtimal contada yara olabilir. Şişiriyordur yavaş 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 yavaş. Yani kapak açılma ihtimaline çıkabilir, ihtimal çıkabilir. Daha doğrusu. Öncelikle bir termostatı değiştirelim. Termostat burada.
Su kapağı.
10 yarım 8 lokma tornavida.
Termostatımız burada arkadaşlar.
O iyi göstersin lan gibi. Vallahi. Şişirme yok.
Şişirme yok dedi.
Ama ileride ne kadar sıkıştığında yapıyor. O önemli. Stop it.
Anam abi.
Civataları düşürme. Al şeyini. Mıknatıs.
Mıknatısını versene.
Cıvatalar çıktı ama araçta antifriz yok.
Onun arkası silikonlu oldu.
Evet.
Ulan ne kadar sıcak ya.
Öncelikle cıvatasını çıkartmak istedik düşmemesi için ama silikonlu olduğu için cıvata da yapışmış.
Ha. Benim. Paris Saint Germain. Milan. Bir tane daha var.
Termostatımız çıktı.
Yeni değişmiş lan.
Yeni termostatımız montajı sağlanacak. Sağlanmadan önce giriş yerini ve gövdesini temizleyeceğiz.
Herhangi bir kaçak olmaması için güzelce sıvı conta sürün.
Bunun neyi kaldı?
Aracın termostatı değişti.
Fanını açtıralım da arabanın.
Şu an aracın fanı açılacak. Fan açtıktan sonra bir problem kalmayacak termostatla ilgili. Daha sonra teste gidecek araç, eğer hala problem varsa aracın contası ile ilgili bir problem olabilir. Çünkü daha önceden bir 10 dakikalık hararet dipteyken bir seyir halinde ilerleme yapmış. Bu yüzden de contada ufaktan bir yara olabilir. Bunu ilerleyen süreçlerde öğreneceğiz. Şu an fanımız açtı, bir problem yok.
Sıcak mı soğuk mu? Orada. Tamam. Tamam, fan açıyorum.
Aracımızın şu anda işlemleri bitti. Teslim ediyoruz.
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun hepinizden.
Biz teşekkür ederiz. Ayağına sağlık. Mutlu ettin bizi.
Elinize kolunuza sağlık.
Her zaman gel buyur.
Eyvallah kankam benim. İnşallah her zaman.
Sana da hayatında başarılar dilerim. İnşallah daha güzel yerlere gelsin.
Sana da. İnşallah TikTok'ta 1 milyon olmak üzere. <laughs>
İnşallah. İlerleyen süreçlerde beraber de bir mix yaparız inşallah.
İnşallah inşallah tabii.
ULUDAĞ AUTOMOTİVE,
Aynen.
Aynen.
MC Ercan, Crazy Erkan. <laughs> Dostlar şimdi bir de Alper'den bakalım arıza düzelmiş mi düzelmemiş mi bunu öğreneceğiz.
Efendim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kanki şu an kayıttayız da. Ne yaptın, arabada bir problem var mı?
Evet.
Düzeldi mi?
Şu an araç güzeldi aga. Hiçbir problem yok.
Hiçbir problem yok.
Aynen.
Tamamdır. Bir şey olursa yine gelirsin her zaman.
Tamam tamam kankam, çok teşekkür ederim.
Hadi Allah'a emanet ol. Ben teşekkür ederim.
Elinize sağlık. Sağ ol.
Hadi sağ ol.
Öptüm kankam, sağ ol.
Ben de sağ ol. Evet, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hala da kanalımıza abone değilseniz aşağıdan abone olup bizlere destek olabilirsiniz. Kendinize de bir şeyler katabilirsiniz. Kanalda birçok video var. Bunları izleyip kendinizi geliştirebilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.